Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Çinli otomobil üreticisi Geely'nin Emgrand ec7 kasa modeline bakacağız. Nasıl bir araba, alınır mı incelemesine ve kullanıcı yorumuna yer vereceğiz arkadaşlar. Çinli otomobil üreticisi Geely'nin bir dönem ülkemizde de satmış olduğu Emgrand D segmenti bir otomobildir. EC7 kasa diye tabir edilen bu versiyonlarıyla ülkemizde satılmıştır. Önden baktığınızda kendine has bir tasarımı varken arkasına baktığınız zaman bakın burada Emgrand'ı görüyorsunuz. Burada Mercedes S500'ü görüyorsunuz. Neredeyse birebir kopyası. Bu arabaya ülkemizde Çin'in Mercedes'i, S Mercedes'i de denildi. Ülkemizde 2010-2013 yılları arasında satılmıştır. Aslında güzel satış rakamları yakalamış olsa da Geely'nin ülkemizden çekilmesiyle birlikte satışı da sonlandırılmıştır. EC7 kasa diye tabir edilen bu kasalar her ne kadar D segmenti olarak gösterilse de şöyle gördüğünüz zaman her ne kadar D segmenti olarak gösterilse de aslında C segmentine daha yakındır boyutları. GS, GSL Basic, GSL Premium, GSL Premium SR donanım paketleri vardır. Arkadan bakıldığı zaman dediğimiz gibi Mercedes S serisine benzeyen Emgrand'da 10 hava yastığı, ABS, klima, deri ve elektrikli koltuklar, elektrikli camlar ve aynalar, USB çalar, sis farları gibi donanımlar bulunmaktadır. Emgrand şurada da görüyorsunuz ülkemizde sadece 5 ileri manuel vites ile satılmıştır. Kaputunun altında ise şöyle motoruna geçelim. Kaputunun altında ise Mitsubishi destekli 1.5 litrelik 106 beygir ve 133 Nm tork güç üreten bir motor vardır. Geely bu motor üretirken Mitsubishi'den teknik destek almıştır arkadaşlar. Son hızı 170 km/saat olarak ölçülmüştür. Emgrand'ın şehir içi yakıt tüketimi 8.7, şehir dışında ise 5.5 litre yakıt tüketimi vardır. Şöyle gördüğünüz zaman sis farları gayet şık ve modern bir araba. Mercekli farları bulunmaktadır. Hatta bu 2022'de bile üretiliyor. Bunda led far bilmem ne, Volvo tasarım, Volvo'ya benzeyen tasarım. Aynalarında gördüğünüz gibi sinyaller yine mevcut arkadaşlar. Şimdi kullanıcı yorumuna geçecek olursak ben bu arabayı böyle bir hafta kadar bir kullanmışlığım var. Bir hafta kadar bu arabaya bindim. 2011 modelli benim aldım. Ve herkes Çin malı şöyle kötü, Çin malı böyle kötü, Çin malı arabaya binilmez. İşte Çin malı araba yaramaz diye şeyler söylüyordu. Öncelikle anlatmaya içinden başlayacak olursak şurada bakalım içine, gayet şık ve modern bir içi var arkadaşlar. Ön göğüs ve kapı içlerinde kullanılan, şuralarda kullanılan malzeme kalitesi biraz daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum.
Benim kullandığımda mesela elektrikli koltuklar vardı. Bir arıza vermiyordu. Sahibi de öyle söylüyordu. Sahibi bunun 5 yıllık kullanıcısıydı. 5 yıl içerisinde birkaç defa elektrik arızası vermiş. Onun dışında bir sorun yaşamamış. Ama bu arabaların çabuk baskı balata yediğini söylüyorlar arkadaşlar. Baskı balatasını çabuk bitiriyormuş. Niye olduğunu bilmiyorum. Ama kronik bir sorun. Yabancı bir internet sitelerinde de baskı balatasından dolayı şikayetler var arkadaşlar. Motor performansı ise beklediğimden çok düşük çıktı arkadaşlar bunun. 106 beygir derken ben yani bir 106 beygir böyle 109 beygir Peugeot 307 ile kıyasladığım zaman ona göre çok çok hantal kalıyor. Ağırlığı aynı ama o motora göre çok hantal kalıyor. Özellikle yokuşlara geldiğinizde bayağı bayıldığını hissediyorsunuz arkadaşlar. Ses yalıtımı çok iyi değil. Yolda giderken özellikle yol sesini içine fazla alıyor. Yüksek devirde kullanmak zorundasınız. Atmosferik olduğu için eğer düşük devir, yüksek vites yokuşlara gelirseniz çekmiyor araba. O yüzden hep sürekli yüksek devir çevirmek zorundasınız. Ama bu zaten Asya arabalarının, böyle uzak doğu arabalarının özelliğidir. Karakteristik özelliğidir arkadaşlar. Yol tutuşu gayet güzel. Yola güzel oturuyor. Arka diz mesafesini görüyorsunuz. Ayrıca ayak koyma havuzlarını şurada görüyorsunuz. Gayet şık ve oturumu rahat bir içi var. Kapıları böyle tok kapı sesi diyorlar ya. Nasıl olduysa bu arabada yapmışlar arkadaşlar. Böyle güven veriyor içine oturduğunuz zaman. Ben yani bir Çin malı otomobilden bu kadarını beklemiyordum. Fren sistemi ise çok hoşuma gitti benim. Yani otobanda denemişliğim var bunu. 170'e kadar çıktım, 170-180'e kadar. O hızlarda bile frenini denediğimde kısa mesafede güven verici bir şekilde hiç titreme, savrulma, çekme, sağa sola yatma gibi şeyler olmadan arabayı kısa mesafede durduruyor frenleri. Ama yaşının da verdiği şey, bir de Çin işçiliği yani çok iyi olmadığı için işin gerçeğini konuşmak lazım. İçinde trim sesleri, tıkırtı sesleri bir hayli duyuluyor arkadaşlar. Bunları da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Zaten her şeyle dört dörtlük bir araba olsaydı bu fiyata olmazdı. Bir de Çin malı dediğimiz zaman yani her şeyin iyisini koymuyorlar. Çinliler kötü araba üretiyorlar. Bu araba kötü demiyorum yani. Son olarak şunu söyleyeyim, yani hemen alınır mı konusuna geçelim. Bu paralara bu model, bu donanımda, bu lükslükte, bu konforda arabayı bulamazsınız. Yani öyle zaten sorunlu bir araba da değil. Kronik bir sorunu da yok bilinen çok fazla. Baskı balata. Herkes görüyor mu? Ben bunu bilmiyorum ama söyleyenler var. Benim arkadaşım da iki defa baskı balata yediğini söyledi. 40.000 kilometrede, 50.000 kilometrede baskı balata yemiş. Ben bunu araştırdım acaba kullanıcı hatası mı diye.
Gerçekten de yabancı internet sitelerinde yorumlar kısmında bunun baskı balatayı çabuk yediğini söyleyenler var. Yedek parçaları zor bulunmuyor. Öyle söylenenin aksine özellikle Ankara, İstanbul gibi büyük şehirlerde yedek parçalarının hiçbir sıkıntısı yok. İstediğiniz zaman rahatlıkla bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca çok pahalı da sayılmaz. İkinci eli ne çok hızlı ne de çok yavaştır. Elde kalıp satılmayacak arabalardan değil. Zaten ucuz alınıp ucuz satılacak araba. Bindiğinizi kar sayarsınız. Zaten şu bizim Türkiye piyasasında hiçbir şey yerinde durmadığı için bu arabanın da fiyatı yerinde durmayacaktır. Sonuç olarak beklentinize göre, paraya göre alabileceğiniz en güzel arabalardan bir tanesi bu paraya göre. En güzel demeyeyim de şöyle diyeyim, en yeni modelli otomobillerden bir tanesidir arkadaşlar. Yani parça konusunda dediğim gibi hiçbir şüpheniz olmasın. Alınmayacak bir araba değil. Evet, bu videomda sizin için Geely emgrand ec7 kasayı incelemeye çalıştım. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir otomobil videosunda görüşmek üzere. Bu videoyu da beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı unutmayın.